Evet, kalp ve damar tıkanıklığı deyince ülkemizde ve tüm dünyada akla ilk gelen isim olan fitoterapi uzmanı Doktor Mustafa Eraslan hocamızla yeni bölümümüzle yine evlerinize konuk oluyoruz. Efendim, hepinizin bildiği gibi alternatif tıpta birçok bitki, birçok hastalığa faydalı olduğunu artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Şimdi bugün hocamla da birlikte bu konuları konuşuyor olacağız efendim. Bakalım hangi bitkiler hangi hastalıklar üzerinde etkilidir kendisinden öğreneceğiz. Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum Müjgan Hanım. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Allah iyilik versin. Buyurun, buyurun.
Ben de iyiyim. Evet, yine güzel bir programla yine ekran başındaki izleyicilerimizin evine konuk oluyoruz. İsterseniz yine damar tıkanıklığıyla başlayalım hocam. Damarlarımız bizim neden tıkanıyor?
Birçok sebepten tıkanır. Başlangıçta beslenme. Yani yediğimiz, içtiğimiz ve bunların içindeki zararlı maddeler mutlaka damarlar içinde tıkanmaya sebep olur. Ne zaman tıkanmaya başlar? Anne karnında başlar. Ölene kadar hiç durmadan tıkanmaya devam eder. Bunun dışında hareketsizlik, yani Türkiye'nin en önemli problemlerinden, aslında dünyanın en önemli problemlerinden bir tanesi hareketsiz olmak. Hiç hareket etmiyoruz. Arabaya biniyoruz, işe gidiyoruz, arabaya biniyoruz, eve geliyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Televizyonun başında elimize kumanda, hatta her odaya bir tane televizyon kurduk.
Tabii. Baya baya kolaylaştırdık hayatı.
Tabii olsun. Ondan sonra televizyon seyrederken de mutlaka bir şeyler yiyip içiyoruz. Bizim Türk halkının geleneksel böyle bir maraton şeklinde yeme olayı. Arkasından damarlarımız tıkanıyor. Bunun yanında hiç eksik etmeyeceğimiz en önemli sebeplerden bir tanesi stres. Nihayetinde Türkiye'de yaşıyoruz.
Maalesef olmazsa olmaz bütün herkesin muzdarip olduğu konulardan bir tanesi.
Stresin özelliği şu. Önünüzdeki bardak, bir bardağa siz soğuk su koyun. Arkasından boşaltıp sıcak su koyun. Ne oluyor? Çatlıyor. Damarlar da aynen böyle. Damarlar da ısıya göre şey verir, yanıt verir. Öyle olduğu zaman da işte bizim damarlarımızda çok ciddi problemler yaşarız. Damarda problem çıktığı andan itibaren şöyle düşünün siz, bir su kanalında, yani su normal akıyor. Ama o normal akan suyun içine siz kanala bir tane küçük taş atsanız, çocuğun biri gelse bir taş atsa, ondan sonra kum, kil, çakıl, çer, çöp aklınıza ne gelirse ne yapıyor? Oraya takılıyor ve orayı tıkıyor. İşte vücut da böyle. Yani bu bahsettiğim üç ana sebep aslında bizim en önemli sebeplerimizden damar tıkanması ile ilgili. Önemi ne peki? Önemi şu. Ölümlerin %50'si damar tıkanıklığından.
Evet, bakın çok ciddi bir orandan bahsediyorsunuz hocam. Yani ölümlerin yarısı diyorsunuz ki damar tıkanıklığı sebebiyetinden dolayı oluyor.
Burada kaç kişiyiz? Burada 6 kişiyiz. İlerleyen dönemde Allah bilir. Yani
3 kişi belki bu yüzden ölecek.
tabii 7 milyar insan var. 3,5 milyar insan damar tıkanıklığından hayatını kaybedecek. Dolaylı olarak da yaklaşık %93'lere tekabül edecek.
Oo hocam çok ciddi gerçekten, Allah korusun. Yani damar tıkanıklığı deyip geçmemek lazım aslında. Çünkü birçok hastalığa da sebebiyet gösteriyor. Peki biz damarlarımızın tıkalı olduğunu nasıl anlayacağız hocam?
Şöyle anlayacağız. Yolda yürüyoruz. Bir problem yok.
Hafif bir yokuş geldi, başladık tıkanmaya. Merdiven çıktık, Allah Allah, ah göğsümüzde sanki bir ağrı oldu. Artı sabahlar başladık halsiz kalkmaya, yorgun kalkmaya ve sonuçta da şöyle düşüneceksiniz siz. Araba kullanıyor musunuz? Arabanın hava filtresi, yağ filtresi yavaş yavaş tıkandı diyeceksiniz. İşte bizim damarlarımız aynen böyle. Nasıl hava filtresi tıkandığı zaman yağ filtresine problemimiz var. Araba çekmiyor veya az çekiyorsa, güçten düşüyorsa biz de aynen böyle. Yani birkaç tane sebep var. Olmamasını istediğim sebep nedir? İşte kalp krizidir. Damar tıkanmıştır. Kalp krizi geçirirsiniz. İşte onun için yani tıbbın çözmek için uğraştığı en önemli rahatsızlık aslında damar tıkanıklığı. Bizim özelliğimiz ne? Yani bizim iddiamız ne? Yani bizim iddiamızda biz bu problemin ortadan kalkmasına yardımcı olacak formüller oluşturduk. Bazı bitkiler vardır ki tıkalı damarların açılmasına yardımcı olur.
Evet. Hangi bitkilerdir peki hocam onlar?
Bir tanesi bizim Panax ginseng'tir. Olmazsa olmaz.
Artık zaten üzerinde kitaplar yazılan, makaleler yazılan, gazetelerde, dergilerde okuduğunuz Panax ginseng.
Dünyada üzerine en çok çalışma yapılan 3 tane bitkiden bir tanesidir. Diğeri reishi mantarıdır, aklınızda olsun. Diğeri de çörek otudur. Onun dışında nedir? Bizim yulaf, avena sativa dediğimiz bir şey. Yulaf ve arpa tıkalı damarların açılmasına yardımcı olur. Eskiden ne derlerdi? Arpan çok mu geldi? Çok hareketli olan çocuklara, değil mi? Yerinde duramadığı için.
Arpası fazla gelmiş tabiri caizse.
Evet, evet. Tıkalı damarların açılmasına yardımcı olurdu. Başka? Alıç. Eskiden damar tıkanıklığı çok görülmezdi. Hatırlar mısınız? Bizim yaşlılarımız boyunlarında böyle alıç iplere dizilmiş alıçlar. İstanbul'da eskiden iplere dizilmiş alıçlar sattırdı. İnsanlar çekirdek yer gibi onları yerdi. Yani birçok bitkiyi burada siz kullanabilirsiniz. Tribulusu kullanabilirsiniz. Bizim çoban çökerten dediğimiz bir dikenli bitki vardır. Bunun dışında öleuropin adını verdiğimiz zeytinden elde edilen bir ham madde vardır. Onu kullanabilirsiniz. Şöyle düşünmek lazım. Bazen diyorlar ki ya hocam diyorlar ya bitki damarı açar mı? Ben de onlara, ben size bir soru sorayım.
Evet, çok sıklıkla sorulan bir şey aslında.
Aslında bunu ben yeğenime sormam lazım ama hadi size sorayım. Yani sigara damarı tıkıyor mu?
Tıkıyor. O zaman bitki de açar. Düz mantık.
Sigara nedir? Bitkidir. Tütündür değil mi? Yani sadece bunu düşünmek bile şeydir. Yani tıkalı damarların açılmasına bitkiler son derece önemlidir.
Evet. Yani az önce aslında belirtilerden bahsetti hocam. Yani sabahları kendinizi yorgun hissediyorsunuz, akşamları kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Bu aslında damar tıkanıklığının belirtilerinden bir tanesi olabilir.
Bunları çok açabiliriz tabii. Yani özel hayatım diyor, hocam diyor, özel hayatım diyor, performansım diyor, düştü diyor. Yani hanımla diyor, eskiden diyor çok sık bir araya gelirdik. Şimdi artık gelemiyorum diyor. Bunlar veya nedir? İşte hocam benim başımda çok ciddi ağrı var. Başım işte Bazen dönüyor. Bakıyorsunuz şah damarı tıkalı. Bakıyorsunuz erkeklerde cinsel organlara giden damarlarda tıkanıklık var. Bakıyorsunuz şekere bağlı damar tıkamış birçok yan etkisi, problem ortaya çıkmış. Yani şöyle düşünmek lazım aslında. Ölçü şudur. Hangi organın, hangi sistemin damarı tıkalıysa orada hastalık vardır. Nokta.
Evet, o zaman bütün hastalıkların asıl sebebi damar tıkanıklığı. Yani siz şeker hastasıysanız, sizin özel hayatınızda problemler varsa, tansiyonunuz varsa mutlaka ki bir yerlerde damar tıkanıklığı problemleri yaşıyorsunuz. Dolayısıyla da böyle problemleriniz varsa az önce hocamın saymış olduğu bitkilerden faydalanabilirsiniz efendim. Ve çok kısa sürede de bu bitkileri kullanarak şifa bulmuş hastalar da var değil mi hocam? Bunların örnekleri mutlaka ki var.
Çok fazla tabii. Yani biz hatta ne yaptık? Yani bunları kamuoyuna deklare ettik ki yani insanların dikkatini çeksin, işte bakanlıkların dikkatini çeksin, olayı sahip çıksınlar. İnşallah sahip çıkarlar diyelim.
Aslında bahsetmiş olduğumuz bütün hastalıkların ana sebebi tabii ki de damar tıkanıklığı. Damar tıkanıklığını ortadan kaldırmak içinse Panax Ginseng öneriyoruz efendim sizlere. Bugüne kadar zaten kendini ispatlamış bir ürün biliyorsunuz ki milyonlarca kullanıcısı var. Hem ülkemizde hem de yurt dışında birçok hasta tarafından kullanılıyor. Panax'la birlikte Panax macunu da son zamanlarda iyice tanıdık. Dolayısıyla da ikisini birden kullandığınız takdirde tam anlamıyla çok kısa sürede etkisini görmeye başlayacaksınız. Peki kimler Panax ve Panax macunu kullanabiliyorlar? Şeker hastalığı yaşayanlar, damar tıkanıklığı problemleri yaşayanlar, yüksek tansiyon, düşük tansiyon sıkıntısı yaşayanlar, özellikle de cinsel hayatlarında problemi olanlar, hem kadınlar hem bayanlar gönül rahatlığıyla bu ürünleri kullanabilirler efendim. Prostat sorunu yaşayan beyler yine Panax sayesinde normal hayatlarına çok kısa sürede dönebilirler. Yapacağınız tek şey ekranın altına yazan numaralardan bizleri aramak efendim. Arayacaksınız, siparişinizi vereceksiniz ve ikisini birden gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz. Zaten Panax'ı biliyorsunuz, kapsül halinde satılıyor. Şöyle hemen elime alıp da size göstereyim hatta. Şu küçük kapsüller halinde içerisinde o küçük bitkileri görebiliyorsunuz. Bilmiyorum ekran başındaki izleyicilerimiz şu anda görüyorlar mı ama böyle kapsül halinde normal ilaç nasıl kullanıyorsanız bunu da o şekilde kullanabilirsiniz efendim. İçeriğindeki bitkiler sayesinde problemlerinizden kurtulacaksınız. Peki Panax macun nasıl kullanılıyor? O da zaten görmüş olduğunuz gibi güvenlik bandını açıyoruz. Kapağını açıyorsunuz, ilk siz açıyorsunuz. O zaten şifalı bitkilerin kokusu hemen burnunuza yansıyor efendim. Görmüş olduğunuz gibi macun kıvamında çok rahat kullanabilirsiniz, çok rahat tüketebilirsiniz. Tansiyon hastaları, şeker hastaları, cinsel problem sorunları yaşayanlar, kalp sorunları yaşayanlar işte bu macunu ve Panax'ı mutlaka ve mutlaka kullanmalı. Tabii Panax deyince piyasada milyonlarca Panax var.
Hangisini alacağınız konusunda da kafanız karışabilir. Ama biz yine burada da size açıklayıcı delillerle birlikte geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Panax'ın birçok belgesi var. İşte bunlardan biri marka tescil belgesi. İşte görmüş olduğunuz gibi elimde. Yine Panax'ın izin belgesi burada. Bu kitapçık da size ürünle birlikte geliyor. İyice inceleyebilirsiniz. Yine helal sertifikası. Bakın bu her üründe yoktur. Birçok sertifika yine burada mevcut. Bunlar sertifikalı ürünler sevgili izleyenler. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde size yan etkisi olmaz. Şu anda tedavi görüyorsanız, kullandığınız ilaçlar varsa onlarla da asla etkileşim göstermez. Evet, bildiğimiz Panax burada. Kapsül halinde bildiğimiz Panax ve macun olarak da üretilen yeni Panax'ı ikisini birden aynı günde tükettiğiniz takdirde çok daha hızlı sonuçlar alabileceksiniz. Kalp sağlığına dikkat etmek isteyenler, şeker hastalığından kurtulmak istiyorum, artık sabahları günde daha zinde uyanmak istiyorum, akşamları kendimi daha rahat hissetmek istiyorum diyorsanız eğer mutlaka bu ürünlerden faydalanabilirsiniz. Kendinizi daha zinde hissedeceksiniz, kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Dolayısıyla da bu aslında duygusal anlamda da sizi etkiliyor olacak. Hem fiziksel anlamda hem de duygusal anlamda kendinizi yenilemek istiyorsanız işte bu ürünlerden faydalanabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Tek yapmanız gereken ekranın altına yazan numaralardan bizleri aramak. Aradığınız takdirde de hemen evinize, kapınıza kadar göndereceğiz ve siz de bu ürünlerle birlikte daha sağlıklı, daha huzurlu günlere kavuşabileceksiniz.